Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konuğumuz yeni Hyundai Elantra. Kayseri Inoto'dayız arkadaşlar. Öncelikle Kayseri Inoto'ya bu otomobili bize verdikleri için teşekkür ediyorum ki Santa Fe'de de buradan almıştık. Gerçekten onu çok merak ediyordum ben. Bunu da Sivas'ta test aracı yoktu. İkisi de aslında Hyundai olarak Inoto'nun ama buraya geldik. Bizi buraya çağırdılar. Burada test aracımız var dediler. Biz de Kayseri'ye geldik. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bize bu araçları verdikleri için öncelikle ve başlıyorum. Test konumuz olan araç Elantra'nın 7. nesli arkadaşlar. 1.6 litrelik atmosferik motoruyla birlikte geldi. Bu motor 4 silindirli bir motor. 123 beygir güç ve 154 Nm tork üretiyor arkadaşlar. Aracın ağırlığı 1285 kilo, 474 litre bagaj hacmiyle birlikte geliyor ve sıfırdan 100 kilometreyi CVT tipi şanzımanıyla beraber 10.7 saniyede görebiliyor. Test konumuz olan araç Elit donanım paketi. Bunun şu an liste fiyatı 2021 yılı Temmuz ayında 390 bin lira. Bakalım bu 390 bin liralık Elantra'nın içerisinde neler var? Arkamda dağınık olarak gördüğünüz şu baba yiğitlerle Sungur, Emre ve Samet'le beraber 4 kişi binip bu arabayla yol testi yapacağız. Bunun daha önce videosunu yapmıştım. Size detaylı anlatmıştım. Bu kez bu otomobili önce kısaca tanıyacağız, sonra performansın dibine vuracağız arkadaşlar ve hemen başlayalım. Önde görüyorsunuz burada led kaşlarımız var, mercekli farlarımız var. Uzun kısa ikisi de mercekli. Sinyallerimiz su iç taraftan yanıyor. Burada şöyle bir hava çıkışımız var. Bu gerçek bir hava çıkışı arkadaşlar. Gayet güzel. Ön tarafta Hyundai'nin güncelde kullandığı tasarımı görüyorsunuz. Bol çizgili, derin çizgili tasarım var burada. Yine yan tarafta uzatılmış farlar. Burada 225 45 17 jant lastiklerimiz var. Paçalıklarımız var. Şu iki kapının ortasından gelen derin alt çizgi bu otomobilde de kullanılmış yine ki gri diye geçiyor ama biraz yeşilimsi, bu rengi çok güzel. Dışarıdan baktığımızda yine camların altında bir krom çıta yer alıyor ve arka tarafta arkadaşlar şöyle bir tasarımımız var. Burada aracı özellikle çalıştırıp aydınlatma elemanlarını yaktım. Buradaki ledler oldukça güzel ve orta taraftan da birleşiyor. Çok şık bir görseli, görüntüsü oluyor. Alt tarafta da şurada yine bir tane gördüğünüz gibi sis lambamız var arkadaşlar. O da gerçekten çok şık duruyor. Burada şuradaki tuşa basarak açacağınız bir bagaj kapağınız var. Basınca şu şekilde açılıyor ve 474 litre bu bagaj kapağının içerisi. Şu cam kısmı biraz fazla ön tarafa geldiği için ağzı biraz alçak arkadaşlar. Dar bu otomobilin. Yukarıdan aşağı dar. Focus 3'lerdeki gibi yani, öyle söyleyeyim. Şu üstlerde bu şekilde açılıyor. Farklı bir görsel oluyor. Eski Insignia'larda da böyleydi ve kapatalım. Bunun kilit tertibatını biraz farklı yapmışlar. Çok yumuşak kapalıyor ve o bagaj sesini, o plaka sesini, zaten plaka üzerinde değil bunun, alt tamponda hiç duyamıyorsunuz. Bakın şöyle. Abi çok yumuşak kapanıyor. Şu parçayı da yakıştırdım. Oldukça şık durmuş. Yine içerisine gelelim. Anahtarsız giriş ve çalıştırma var bu arada bu otomobilde. Burada Şöyle kapı açma kapama hissimiz. Burada arkadaşlar görüyorsunuz şuralar sert plastik komple. Şu elimi dayadığım yerler de sert plastik. Keşke burası yumuşak olsaydı. Şurası aslında bura en sertmiş gibi duran malzeme ama şurası yumuşak arkadaşlar. Burada da küçük kapıcı gözlerimiz var. Aracın iç renklerine ben hasta oldum. Gerçekten çok güzel. Bambaşka bir tasarım, bambaşka bir renk. İçerisine geçtiğimizde bakın burada kol dayanağımız, 3 tane kafalığımız var. Bu açık renkli döşemelerimizi görüyorsunuz. Yine ortada havalandırmalarımız ve sağ ön koltuğun arkasında bir filemiz yer alıyor ve yukarıda şöyle kocaman bir elit donanımda sunroofumuz var. Arka aydınlatma da mevcut yine. Burada anahtarsız giriş çalıştırma tuşlarını görüyorsunuz. Yine şöyle oldukça güzel kapı hissiyatımız var. Buralar sert plastik ama ön taraf kalın olunca çok güzel durmuş. Şuradaki tweetlerin şekli, görüntüsü muhteşem lüks göstermiş. Burası yine yumuşak ve dikişler var. Şurası ön tarafta yumuşak arkadaşlar. Ayna kapama anahtardan ve içeriden yapılabiliyor. Aynı zamanda küçük yine kapı içi gözlerimiz var. Burada manuel koltukları görüyorsunuz. Koltukların deseni, şekli gerçekten çok güzel, muhteşem duruyor. İçine biniyorum. İçeride dostlar burada Hyundai'nin yine tüm otomobillerinde kullandığı bu dijital ekran yer alıyor. Bu ekran çok güzel. Şuradan drive modunu değiştirebiliyorsunuz. Değiştirdiğinizde kadranlarda değişiyor arkadaşlar. Otomatik farımız, otomatik sileceğimiz var bu otomobilde. Yine burada ses sistemi ayarlarımız var. Bluetooth telefon özelliği ki bu direksiyonu ben bu grupta çok seviyorum. Şu da çok güzel bir detay olmuş. Şerit takibiniz ve hız sabitleyiciniz yer alıyor. Yine şurada bir ekranımız var. Ekranda çok muhteşem bir geri görüş kameranız var. Çok net bu geri görüş kamerası ve açısı da çok geniş arkadaşlar. Yine burada stop start tuşunuz şurada yer alıyor. Şuralar sert, buralar sert ama ben bu tasarımı çok sevdim. Dijital çift taraflı bir klimanız, iki tane USB'niz, biri şarj için sadece. Yine şurada bir 12 volt çıkışınız, burada bir kablosuz şarjınız var. Şu vites topuzu i20'lerde de vardı ve ben bu vites topuzuna hasta oluyorum. Çok seviyorum. Şurada park tuşunuz, auto hold'unuz, kamera tuşunuz var. Buna bastığınızda yürüseniz de kamera açılıyor. Burada arkadaşlar iki tane bardaklık var. Bunu iki türlü kullanabiliyorsunuz. Şöyle taktığım zaman bunu içerisindeki mekanizmaya şuradaki kollar baskı yapıyor ve tam orta tarafta takılı kalıyor. Bunu çıkartıp şu şekilde taktığım zamansa en aşağı kadar indirebiliyorum. Yine bu arka tarafta ileri geri gelmeyen bir deri kaplı kol dayanağı var. İçerisinde bir USB çıkışı yer alıyor. Sağ tarafta da şöyle bir torpido gözümüz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu ızgaraları da ben bayağı bir yakıştırdım. Aynı zamanda şuralarda yumuşak plastikten yapılmış ama ya malzeme birazcık farklı duruyor. Otomatik kararan iç dikiz aynası, sunroof ayarları burada ve şurada bir de SOS tuşunuz var. Elantra'yı kısaca anlattım size. Şimdi 4 kişi arabaya bineceğiz ve bu 4 kişiyle nasıl gittiğini göstereceğim size. Evet gençler, hoş geldiniz. 4 kişiyiz arkadaşlar. Emre arka tarafta, Sungur burada, Emre'nin kardeşi Samet de bizde geldi bugün. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Elantra ne kadar yumuşakmış fark ettiniz mi? Elantra'da şimdi ilk oturduğum zaman şu tasarım fikri muhteşem. Ben çok sevdim. Koltukların tasarımı, bu iç tasarımı ama şu kaliteyi belirleyen mühendisin fikri muhteşem değil. Bence bir tık daha yukarıda olmalı. Tamam, burası çok kalitesi değil ama En azından şurası mesela biraz boş kalmış. Burada biraz daha böyle kaliteli bir ürün. Şurasını deri dikişli bir ürün kullansalardı. Başka hiçbir şeye gerek yok aslında. En çok gözümü tırmalayan yer bura oldu. Şuradaki şu bütünleşik ekran tasarımı çok hoşuma gitti. Beğendim yani burayı. Zaten bu ekranı beğeniyorum ve bu direksiyon. Yani size şunu söyleyebilirim. i20'yi sattım. Sabah Kayseri'ye gelirken dün akşam pardon. Emre ile onu konuşuyoruz. 20 direksiyonu özlüyorum ben. Çok güzel ya. Bu da aynı direksiyon zaten. Çok güzel bir tutuşu var. Rengi de güzel. Yani şu renk düşüncesi de güzel. Eskiden Fransızlar yapardı böyle renkli renkli direksiyonları. Bu düşünce de çok güzel. Bunu da beğendim. Yine buradaki tasarımda vites topuzu falan çok güzel uymuş. Aslında ben arabayı tasarımsal olarak çok beğendim. Yani hatta buraya gelmeden önce şöyle düşünmüştüm. Bu 123 beygirlik motorla değil de şöyle bir 220 beygirlik bir motorla, ne bileyim bir 180 beygirlik bir motorla gelseydi ben bu arabaya ciddi ciddi talip olurdum. İşte arkalar bağımsız olacak. Şöyle bir güçlü bir benzinli makinesi olacak. Hakikaten talip olurdum. Bir de sunroof değil cam tavan olsaydı çok daha güzel olurdu. Şimdi bunları söyledikten sonra performans odaklı videomuza ışığın yeşil startını vermesiyle başlayalım. Dip gaz yaptım şu an. Ve yürüyoruz. CVT şanzımanla. Evet. Vites geçiş efektleri nasıl? CVT gibi değil.
Yok.
Biraz dürtüyor da.
Gayet güzel yapılmış.
Vallahi çok güzel. Hiç CVT gibi değil. Şu an 110 olduk. 4 yetişkiniz arkadaşlar. Sefa 90 var mısın?
90.
Sen Emre?
90.
90. Sungur?
Ben 95.
100 bende. 95'ten 100 ben. Vallahi 400 kilo işte arabanın üzerine. Şu an 150 kilometre. Lan ne güzel yürüyor araba. 150 kilometreye geldik. Tekrar dip gaz yapıyorum burada. 40'ta dip gaz yaptım arkadaşlar.
Biraz daha çevre yolu açacağız sağa doğru.
Az yavaş ol diyorsun.
Aynen.
130'u geldik. 140'a geldik. 150'ye geldik. Bıraktım şu an.
Münih havaalanı yolu.
Münih'te miyiz?
Aynen.
Peki. Evet, şuradan şimdi bir çıkalım bakalım. Şu an 70'teyiz. İyi. Fazla da bırakmıyor arkası.
Bir şey bırak.
Dip gaz yaptık. 100 olduk abi. Tekrar. 110.
CVT'nin hissiyatı mükemmel.
CVT bildiğin tork konvertörlü gibi çalışıyor. Hiç CVT değil.
Evet. Devri sabit tutmuyor yukarıda.
Tutmuyor. Çok güzel bir de yapıyor yani. Hafif bir oynaklık da var.
Aynen.
6500'lere 6600'lere kadar çeviriyor. 150 olduk şimdi. Spor moddayız arkadaşlar.
160 olduk. Yalıtımını da dinleyin.
Bize Megane çıktı ama sağ olsun.
160 takılıyız dip üst devirlerde. Yani ilk hızlanma olarak 10.7 gibi hızlanıyor. Onu söyleyeyim. Tepkilerini ben beğendim ilk başta. Devirlenme karakteri de güzel. Şanzımanın ayarı muhteşemmiş. Gerçekten onu çok beğendim. Şöyle mesela sport modu alalım. İleri ittirince üst viteslere geçiyor. Bak ittiriyor, gördünüz değil mi?
Evet.
Bak düşürüyormuş gibi, yükseltiyormuş gibi. Mesela 8. viteste 140 km hızla bu araba 2500 devirde gidiyor şu an. Gayet güzel ama hızlanma isteğinize direkt üst devirlere çıkarak cevap veriyor. Direkt vites düşürterek cevap veriyor. Onun dışında normal şu seyrimizde, süratimizde mesela 4 kişiyle ben şunu aldım. Sabit ortalama 120 km hız bandında gidebiliyorsun ama birazcık zorlandığında direkt 3000 devirin üzerini görüyor araba. Hani tork olarak çok yeterli olduğunu söyleyemem. Ama yetersiz olduğunu da söyleyemem. 1.6 atmosferikler arasında baktığımda 4 silindirli artık 3 silindirliler gelmeye başladı. 1.5 3 silindirlilerden daha iyi. Mesela Toyota'nın 1.5 3 silindirlisinden daha iyi. Ford'unkinden zaten daha iyi. Civic de belki kafa kafaya gider ama Civic de 150'den sonra yer bunu abi. 150'den sonra bu birazcık performans olarak düşüyor. Ön tarafta ben süspansiyon konforu olarak oldukça rahat ettim. Direksiyonun netliği de güzel. Ayarı da güzel. Elime oturma, yani şu konumu var ya, konumu çok güzel. İstediğim gibi ayarlayabiliyorum. Onu çok beğendim.
Kokpit şoföre hitap ediyor. Yani.
Muhteşem hitap ediyor. Çok güzel. Ama şimdi arka tarafa da soracağım. Arkada bağımsızlar olmadığı için arkanın konfor seviyesini soracağım. Arabanın genişliğini ben beğendim. Basık bir tasarım var ama bu içinin renkli olması hiç basık hissettirmiyor. Yani çok ferahız arabanın içerisinde şu an. Muhtemelen siz de öyle hissediyorsunuzdur.
Aynen.
O manada beğendim. Yol sesi var arabada. Lastik sesini duyuyorum. Süspansiyonları konforlu. Ben şu bozuk yollarda bile hiç rahatsız olmadım. Yani şöyle söyleyebilirim. Önde hissettiğim B8 Passat gibi araba. 17 jantlarla beraber o sertlikte. Rüzgar sesi yaklaşık 115'ten sonra geliyor arabada. Kliması birazcık üst kademelerde çalıştırmanız lazım ki tam seviyesine gelsin. Çok sıcak havalarda sürekli full açmanız lazım. Motor sesi de sabitteyken güzel. Devir oranları da iyi zaten arabanın ama gazladığım zaman dediğim gibi hemen vites yükselterek ilerlemek durumunda. 120 bu tarafta. 120'de giderken hızlı gidiyormuşsun gibi hissediyorsun.
Evet.
Hele şöyle 150'ye falan gelince kadran dönmeye başlıyor zaten. Onun da farklı bir hissi var. Şimdi benim arabanın içerisinde hissettiklerim bunlar kısaca. Ön tarafta öncelikle Sungur, sana veriyorum mikrofonu. Sen ne hissediyorsun?
Corolla'daki ve Civic'teki CVT'den daha güzel bir vites atış şeyini ben burada hissediyorum.
CVT gibi değil ya, muhteşem bu.
Aynen.
Buna CVT diyen kör olur abi.
Ve o hani devri sabit tutup bas bas bağırarak hani elektrikli süpürge diyorlar ya, öyle bir his de yok. Böyle araba ama tork yeterli gelmedi bana. İşte hani araba bağırıyor ama bağırıyor yani.
Tork evet. Bağırıyor aynen. Ya CVT 1.6 atmosferiklerde hep öyle de işte dediğim gibi hani Civic'te 3 aşağı 5 yukarı iyi yürüyor. 150'den sonra Civic'i yer bunu. Corolla bunu yer ama alt sıralarda değil bu motor.
Evet.
Diğerleri 3 silindir olduğu için şu an 2021 standartlarına göre baktığın zaman bu araba alt sıralarda değil yani performans olarak. Günümüzün C segmenti atmosferiklerinde ilk üçte bu araba.
Ve tasarım olarak da ben beğendim. Özellikle şoför kokpiti böyle sanki ayrı bir yermiş gibi. Şuradan ayrı bir çizgi varmış gibi sanki.
Bir de totosu çok güzel.
Onu bilmiyorum. <laughs>
Arkası yani. Arka görünümü.
Ha, arabayı diyorsun. Tamam, ben de oturmayı. <laughs>
Bu arada koltuğun minderleri de gayet yeterli ha. Rahatım yani ben.
Aynen aynen.
Sırtlık da çok rahat. Çok güzel koltuk yapmışlar.
Yani şu arabayla her türlü uzun yola gidersin yani.
Vallahi 1.6 180 getirsinler alacağım söz. Ama 500 olmasın. 500 olursa alamam yani.
Bunda otonom sürüş yok herhalde, değil mi?
Yok, bunda yok.
Şerit takip var herhalde sadece.
Plus'ta herhalde bayağı bir şey geliyor. Bunda şerit takip, şeritte tutma falan var. Plus'ta geliyor. Peki arka koltuğa verelim. Emre'cim ne diyorsun? Arka koltuk fetişistimiz.
Ya abi genel olarak genişliğini falan beğendim ama şunu gerçekten demem lazım. Şu kapı yüzleri var ya, aşırı plastik. Mesela şu kolumu koyduğum yer komple plastik.
Doğru.
Şuraya bir kumaş gerdiremediniz mi yani? Onun haricinde mesela orta kol dayaması çok güzel.
Evet.
Aşağıya yatmıyor, tam seviyesinde kalıyor. Minderler, koltukların yüzeyleri çok güzel.
Koltuk deri emer ya. Koltukların yüzü kaliteli.
Aynen, koltukları çok güzel.
Bak B6 Passat ha söyleyeyim.
Evet, koltuklar falan çok güzel. Sadece kapı ve kapı yüzü, işte kapıda kolumu dayadığım yerler çok dandik hissettiriyor şu an.
Çarşı oralarımız da devreye girdi.
Haricinde konfor olarak da işte dediğim gibi torsiyon olduğu için biraz sektiriyor kötü yerlerde. Onun haricinde de güzel.
Gelelim yol tutuş. Şimdi arabanın yol tutuşu nasıl? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Eski Elantra kullanıcılarının arka tarafta hissettiği o sekme bu arabada minimuma indirilmiş ama yine biraz hissediyorsun. Yani yine biraz böyle batçıklara girince arka tek harekette geçmiyor. Fıt fıt şöyle bir sekme hareketini hissediyorsun bunda da ama eskilere göre çok daha azaltılmış, çok daha güzel bir hale getirilmiş. Direksiyonun netliği bir defa çok güzel abi. Oldukça net bir direksiyonu var. Bu yeni Hyundai'lerde direksiyon netliğini ben hakikaten seviyorum. Eskilerde hiç his falan olmuyordu. Tamam abicim ya. Tamam ben biliyorum. Bak ayağım frende. Bunda direksiyon gerçekten hem güzel ele oturuyor hem de oldukça net. Virajlara giriş çıkışınız oldukça güzel. Ön dirayetini sevdim. Ama arka tarafta biraz açılma eğilimi oluyor. Bir de ön iyi, arka bir tık yan yatıyor arabada. Yani arkadakiler sallanıyor musunuz bilmiyorum ama ön Süspansiyon güzel. Arka biraz yan yatıyor yani onu hissediyorsun. Arkadan geliyor ama çabuk koparmıyor. Yani C segmenti standartlarında gayet güzel yüksek hızlarda yürürsün bu arabada. Hani ben çok sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum ama atraksiyonlu sürüşlerde arabayı biraz açtığında, özellikle arka taraf sektiğinde, hani böyle batçıya falan girdiğinde arka taraftan şeyin olabilir, açılman olabilir. Onda da elektronik müdahaleler devreye giriyor bu arabada. Biraz böyle net giriyor. Tak tak vurarak giriyor. Şöyle bir 160 km hızla gidiyoruz şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oldukça iyi. Kasılmadan şerit değiştiriyorum ama arka tarafta hissediyor musunuz?
Fena. Hissediyoruz ve ürkütüyor. Evet.
Ürkütüyor değil mi?
Aynen.
Önde yok o his. Ben totomun altında hissediyorum onu. Ön tarafta <laughs> ayağımın ucunda yok yani. Orada var sadece o his. Onu o şekilde hissediyorum. Yüksek süratlerde tabii bunu yapınca arkadakiler korkabilir. Öndekiler korkmayabilir. Öyle bir şey durumu var. Peki arabanın genel olarak yüksek süratteki seyri nasıl diyecekseniz zaten 150-160'ın üzerinde çok fazla bir şey olmadığı için arabanın yüksek süratte hani bu hızlardaki seyri gayet rahat. Hiç böyle sıkılmıyorsunuz. Kasılmadan kullanabildiğiniz bir araba. Yol tutuşu olarak eski Elantra'lara göre çok geliştiğini söyleyebilirim. Ama güncelde baktığım zaman bir Honda Civic, bir Toyota Corolla, bunlar bağımsızlı arabalar. Yarı bağımsızlı bir Focus bundan daha iyi yol tutuyor. Onu söyleyeyim. Ha, bu standardın üzerinde mi? Evet. Herkese yeter mi? Evet. Ama onlar daha iyi mi? Evet. Yani durum bundan ibaret. Ekstra olarak bu arabanın en büyük sunduğu şey bu tasarımı bence ve içeride ve dışarıda bu tasarımı ve donanımı. C segmentinde hakikaten çok güzel bir donanımı var arabanın ama fiyatları birazcık yüksekte kalıyor açıkçası Türkiye standartlarına göre. Aynı markanın SUV modelleriyle benzer fiyatlara satılıyor. 440 bin liraya bugün herhalde bir Prime donanım paketi, orta donanım paketinde yeni Tucson alınır. N-Line eski Tucson alınıyor zaten. İkinci el alırsan şöyle 3-5 binde çok daha düşük fiyatlara alabiliyorsun. Fiyatı bir tık daha makul, bir tık daha aşağıda olsaydı bu araba bence çok daha fazla tercih edilebilirdi. Bu araba ilk çıktığında Toyota Corolla'lar kampanyadaydı. O nedenle de birazcık sönük kaldı bu arabanın fiyatı. Hani şöyle olsaydı bu işte hayalet ekranıyla, şu ekranlarıyla, geri görüşü falan da çok güzel bu arabanın. Şu donanım paketleriyle belki bir Toyota Corolla ile aynı fiyata satılsaydı tercih edilebilirdi biraz daha fazla ama hatta bir tık düşük satılsaydı çok daha fazla tercih edilirdi. Elantra Türkiye'de üretilen bir otomobil değil. O yüzden maliyetleri biraz daha Civic ve Corolla'ya göre yüksekte kalıyor. Aynısı Focus için de geçerli. Onun da bazı paketleri bile yüksek fiyatta kalıyor, Türkiye'de üretilmediği için. Umarım faydalı olmuştur. Bence çok güzel bir video oldu. Elantra'nın performansını size göstermiş olduk. Bu kullanımımızdaki yakıt tüketimi de 13 litre arkadaşlar. Ekranda gördüğümüz. O da bence çok değil şu gazlamaya göre ve gitgide de düşüyor. Ortalama bu arabanın Şehir içinde yurt dışı ve yurt içi forumlardan öğrendiğim kadarıyla şehir içinde yakıt tüketimi 9 bantlarında ve şehir dışında da 6 bantlarında seyrediyor. Hatta bayi müdürümüz Derviş abi der ki 117'ye sabitledim. Kayseri Sivas yaptım, 4,5 yaktı diyor. Sabit bir şekilde tek kullanıcıyla hiç bozmadan gitmiş. Bu şekilde yaktığını söylüyor. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.